Merhaba, Fikirler Atölyesi'ne hoş geldin. Bu kanal, yaratıcı düşüncelerle hayatı kolaylaştırmak isteyen herkes için kuruldu. Çünkü biz inanıyoruz ki azimle ve çalışmayla herkes harika şeyler yapabilir. Peki burada neler bulacaksın? Günlük yaşamı kolaylaştıran yaratıcı çözümler, ilham veren fikirler, pratik el işleri, eğlenceli tarifler ve zamanla daha da büyük projeler. Hedefim sadece içerik üretmek değil, birlikte düşünmek, üretmek ve harekete geçmek. Bu kanal zamanla gerçek çözümler üreten bir platforma dönüşecek. Belki bir gün senin fikrin burada duyulacak ve hayata geçecek. Çünkü fikirler paylaştıkça büyür. Eğer sen de üretmek, öğrenmek ve katkı sağlamak istiyorsan abone olmayı ve yorum bırakmayı unutma. Fikirler Atölyesi'ne tekrar hoş geldin. Hadi birlikte başlayalım.